Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle Bitcoin ve genel piyasalar hakkında konuşacağız. Bu haftanın önemli tarihlerini yine birlikte incelemeye çalışacağız ve ilerleyen süreçte bizleri neler bekliyor bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dünkü videomuzda meme coinlerle ilgili çok detaylı bir şekilde konuşamamıştık. Yine bu videomuzda onlara biraz daha fazla değinmeye çalışacağım. Dilerseniz ilk olarak Bitcoin'den ve genel piyasalardan başlayalım. Şu anda Bitcoin'de %1.06'lık düşüş görüyoruz fiyatta, fakat gün içerisinde çok daha keskin düşüşler görmüştük Bitcoin'de ve bunun aynı şekilde altlara da etkisi olumsuz olmuştu. Şöyle görüyorsunuz zaten 61.987 hatta 900'lere kadar bir düşüş geldi. Ardından bir şekilde toparlayarak şu anda bulunduğumuz noktada 62.870'lere kadar yükselmiş oldu. Tabi genel kripto piyasasına baktığımızda burada özellikle CoinEx'te listelenmiş 1000 adet kripto paranın 891 tanesinin fiyatının düşmüş olduğunu görüyoruz. Arada inanılmaz bir fark olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. 107 tane kripto paranın burada fiyatının artmış olduğunu görüyoruz. 891 tanesinin fiyatı düşmüş, 2 tanesi aynı kalmış durumda. Ve toplam market cap değerine baktığımızda da aynı şekilde %3.52'lik bir değer kaybı söz konusu. Tabi burada Bitcoin'deki düşüşün büyük oranda etkisi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Piyasadaki coinlere baktığımızda burada Bitcoin evet %1.16 düşüş yaşamış. CoinEx'in kendi token'ı %1.46 artış yakalamış ve burada aslında baktığımızda çok nadir yükselişler olduğunu görüyoruz. Ethereum %4 seviyelerinde, Solana %3.84 seviyelerinde düşüşler yaşamış. Dogecoin %4.77. Burada AVAX yine biraz daha artıda kalmaya çalışmış gibi gözüküyor. Genel olarak baktığımızda büyük oranda eksiler olduğunu görüyoruz. Genel piyasa biraz daha kırmızıya bürünmüş durumda. Maker %9.75 gibi bu şekilde düşüşler geldi. Tabi Bitcoin'deki o sert düşüş şu an itibariyle olumsuz etkilemiş gibi gözüküyor. Genel piyasa biraz daha kırmızıya bürünmüş durumda. O keskin düşüş dediğim noktada bu aslında çok yakın zamanda gerçekleşti. 62.600'den 61.700'lere neredeyse 900 dolarlık bir düşüş geldi tek bir mumda ve bu da tabii ki altcoin'lere ve özellikle piyasaya da çok olumsuz bir şekilde yansımış oldu. Bitcoin dominansına bakacak olursak bir düşen kanal içerisinde diyorduk fakat şu anda yukarıya doğru tırmandı. Özellikle dün akşam saatlerinde başlayan hareketlilik Bitcoin dominansındaki artış burada şu an itibariyle devam ediyor. Burada %54.75 seviyeleri önemli bir direnç noktası olabilir. Buraların kırılmasıyla birlikte belki %55 noktaları da yeni hedefler olabilir Bitcoin dominansı için. Biliyorsunuz Bitcoin dominansı demek Bitcoin'in kripto pazarındaki ağırlığı anlamına geliyor ve bu yükseldikçe Bitcoin'in hareketleri altları o kadar sert bir şekilde etkiliyor ki dün akşamdan beri gelen yükselişle birlikte bunun etkilerinin de biraz daha artmış olduğunu rahatlıkla gözlemleyebildik.
Şimdi meme coin'lere geçecek olursak şöyle bakalım meme coin'lerdeki son durumlar neler. Dogecoin %4.70, Shiba %5 seviyelerine düşmüş. Pepe %4.16, WIF %1.41, ya biraz daha güçlü durmuş en azından. Bonk %4.17, Floki %4.17 aynı gitmişler. Sats %3.10, Bomb %4.13 ve biraz daha aşağılara indiğimizde Brett %10.29, Meme Coin %13.55 gibi düşüşler yaşamış. Brett'in biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde %40 seviyelerinde bir artış yakaladığını görmüştük ama şu anda piyasanın da düşüşüyle birlikte Brett de buradan ne yazık ki nasibini almış durumda. Grafiklerimize geçecek olursak şöyle Bitcoin dominansını paylaştık. Bitcoin'deki grafiğe geçelim. Bitcoin'de zaten burada biliyorsunuz daha öncesinde paylaşmıştık. 64.800 önemli bir destek noktasıydı. Tehlikeli bölge diye adlandırdığımız bölge hatta burada başlıyordu ve ne yazık ki buradaki düşüşler devamını getirdi ve burada ortalama 61.600, 61.700 seviyeleri önemli destek noktalarımızda. 61.700'den tepkiyi buldu ve yukarı doğru hareketini başlattı. Burada önemli direnç noktası şu anda 63.100 dolar seviyeleri arkadaşlar. Burada 50 saatlik hareketli ortalamada bu noktaya yaklaşmış durumda. Bu nedenle 63.100 dolar seviyeleri önemli direnç bölgesi oluşturabilir diye düşünüyorum. Buraların üzerinde 100 saatlik ve 200 saatlik hareketli ortalamalarda önemli destek noktaları, direnç bölgeleri olabilir. Burada bakalım sırasıyla 63.550'ler ve 64.000 dolar seviyeleri yine önemli direnç noktaları olabilir. Buraların da üzerinde 64.800 ve 66.380 dolar noktaları önemli direnç noktalarımız. Destek noktaları ise burada tekrardan 61.700 dolar seviyeleri önemli destek noktaları olabilir. 61.700, 61.600 noktaları güçlü destek noktası. Buraların da aşağısında 60.800 artık çok daha güçlü bir destek noktası buralar ve buralar kırılırsa gerçekten sıkıntılı süreç başlayabilir diye düşünüyorum. Bitcoin için 60.800 gerçekten çok önemli bir destek noktası. Şimdi meme coin'lere geçecek olursak şöyle Floki'den başlayalım. Floki düşen kanalı içerisinde devam ediyor ve burada özellikle düşen kanalın alt band noktalarından bir destekle karşılaşmış. 3.016 190 noktalarından, 3.016 200 noktalarından bir destekle karşılaşmış ve buradan hareketini başlatmış gibi gözüküyor. Burada bizler için önemli direnç noktası hem 50 saatlik hem de düşen kanalın orta band noktasına tekabül gelen 3.017 200 noktası olabilir. Bu noktalar önemli direnç noktaları. Buraların da üzerinde düşen kanalın üst band noktaları 3.018 360 seviyeleri yine güçlü direnç noktası oluşturabilir. Buraların da üzerinde 3.020 200 önemli ara direnç bölgesi olabilir. Buraların üzerinde 3.021 560'lar, buraların üzerinde 3.023 450 ve 3.024 940'lı noktalar yine önemli direnç noktaları olabilir diye düşünüyorum.
Aşağı noktada önemli destek noktaları tabii ki burada şu an itibariyle düşen kanalın alt band noktaları önemli bir destek noktası oluşturabilir. 3.016 200, 3.016 noktaları bu anlamda önemli destek noktası diyebiliriz. Buraların da aşağısında bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları sırasıyla 3.014 600'ler, 3.013 200'ler, buraların da aşağısında 3.01940'lı noktalar yine güçlü destek noktalarımız Floki için. Şöyle Pepe'den devam edelim. Pepe'nin de yine benzer bir hareket yaptığını görüyoruz. Bir düşüş gelmiş. Ardından şu an itibariyle Bitcoin ile birlikte Pepe'nin de yukarı doğru bir hareket başlattığını görüyoruz. 5.071 900'ler bu anlamda önemli direnç noktaları olacaktır. Buraların üzerinde bizleri bekleyebilecek önemli hedef noktası 5.075 700, 5.083 sıfırlar, 5.087 500 ve 5.092 600'lü seviyeler. Bu noktalar yine önemli direnç noktalarımız ama yakın zamana baktığımızda özellikle 5.071 900 ve 5.075 700'lerin üzerinde kalıcılık sağlamamız gerekiyor Pepe'de. Önemli destek noktalarımız 5.066 yüzler. Bu nokta gerçekten bizler için önemli. Buraların da aşağısında 5.057 900'ler bizleri bekleyebilir. Önemli bir destek noktası ve buraların da aşağısında artık 5.050'li noktalar yine güçlü destek noktalarımız Pepe için. Bonk'a geçelim. Bonk'un da yine benzer bir tablo içerisinde olduğunu görüyoruz. Fakat burada biraz daha stabil bir ilerleyiş var. Özellikle sabah saatlerinden itibaren evet aşağı yukarı hareketler yapmış ama belli bir fiyat aralığında sürekli olarak devam ettiğini görüyoruz ve şu an itibariyle de Bitcoin ile birlikte bir hareket yapmış durumda. Burada 50 ve 100 saatlik hareketli ortalamanın bulunduğu seviyeler önemli direnç noktaları olabilir. Bu da 4.025 yüzde 4.025 seviyesine tekabül ediyor. Bu noktaların üzerinde bizleri bekleyebilecek önemli direnç noktaları 4.026 690, 4.029 400, 4.034 ve 4.036 730 noktaları bizler için önemli hedef noktaları olacaktır. Aşağı noktada önemli destek noktamız burada 200 saatlik hareketli ortalama gerçekten çok kritik. 4.023 730'lu seviyelere tekabül ediyor. Buraların aşağısında 4.021 600'ler gerçekten burada bir diğer önemli destek noktamız. Çünkü daha öncesinde bu seviyeleri test edip kıramamıştı ve buranın aşılmasıyla birlikte çok sert yükselişler görmüştük. Aynı şekilde daha öncesinde de güçlü destek noktaları oluşturmuştu. Bu nedenle 4.021 600'ler gerçekten bizler için kritik. Bu noktaların aşağıya kırılması durumunda düşüş biraz daha keskinleşebilir diye düşünüyorum. Bu noktada da artık buraların aşağısında 4.019 500, 4.017 460 ve buraların da aşağısında 4.014 66'lı noktalar yine önemli destek noktaları.
Shiba'dan devam edelim. Shiba'nın tekrardan düşen kanal içerisine girmiş olduğunu burada ne yazık ki görüyoruz ki zaten gece saatlerinde Shiba'nın buranın aşağısına sarkmış olduğunu görmüştük. Buraların üzerinde çok güçlü kapanışlar yapamadı. Evet, buranın üzerine bir kırdı, bir hareket başlattı ama sonrasında tekrardan bu seviyeleri sıklıkla test ediyordu. Aşağıya sarkıyordu. Son olarak dün gece de artık bu noktaların aşağıya kırılmış olduğunu gördük ve şu anda biraz daha bu noktaların üzerine çıkmaya çalışması gerekiyor Shiba'nın. Özellikle burada 4024 noktası önemli bir direnç bölgesi oluşturabilir. Çünkü hem düşen kanal var hem daha öncesinde test edip kıramamış olduğu veya daha öncesinde önemli bir destek noktası oluşturan 4024 seviyesi var. Bu bizler için önemli bir direnç bölgesi oluşturacaktır. Şimdi buraların üzerinde 4026 190 seviyeleri yine güçlü bir direnç noktamız. Buraların üzerinde 4027'ler, 4029 900'lü noktalar ve 4031 300 seviyeleri yine önemli direnç noktalarımız. Aşağı noktada bizleri bekleyebilecek önemli destek noktaları sırasıyla 4022 600'ler, 4020 200'lü noktalar, 4018'ler ve 4014 noktaları yine bizler için önemli güçlü destek noktaları. Son olarak Dogecoin'e bakalım. Dogecoin'in de yine sert bir şekilde düşmüş olduğunu görüyoruz. Burada 0.15'lerin üzerinde ne yazık ki kalıcılık sağlanamadı ve dün başlayan düşüşle birlikte teker teker düşüş geldi ve 0.14 seviyesinin burada güçlü bir şekilde çalışmış olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Birkaç kere denemiş olsa da ardından buradan bir tepkiyi bulmuş ve yukarı doğru hareketini başlatmış gibi gözüküyor. Burada bizler için önemli hedef noktaları özellikle burada 50 saatlik hareketli ortalama seviyesi 0.14600'ler olabilir. Buraların üzerinde 0.15 seviyeleri yine bir diğer önemli direnç noktamız. Buraların da üzerinde 0.15950 ve bir türlü aşılamayan 0.16330 seviyeleri var arkadaşlar. Bu noktalar bizler için gerçekten çok güçlü direnç noktaları. Tabii düşen kanalında yavaş yavaş o noktaya yaklaşmış olduğunu görüyoruz. Bu nedenle bu seviyeler bizler için gerçekten güçlü bir direnç noktası oluşturabilir. Aşağı noktada önemli destek noktalarımız şu anda zaten hali hazırda üzerinde bulunmuş olduğu 0.14 bölgesi. Bu nokta bizler için kritik. Buraların aşağısında 0.13 seviyesi belki ara bir destek noktası olabilir. Buraların aşağısında 0.12690 ve 0.998 seviyeleri yine güçlü destek noktalarımız. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Tabii piyasa tekrardan Bitcoin'le paralel hareketler yapmaya başladı. Bunun sebebi de aslında çarşamba gününe hazırlık diyebiliriz. Piyasa yavaş yavaş o günkü hareketleri fiyatlıyor diye düşünüyorum. Özellikle o gün biliyorsunuz Fed faiz kararını açıklayacak ve sonrasında aslında Powell'ın açıklamaları çok daha kritik olacak. Burada faiz indirimi ne zaman gelecek, buna dair öngörülerde bulunabileceğiz belki. Veya faiz daha geç mi gelecek, daha erken mi gelecek, veriler nasıl? Bunu Powell'ın ağzından duyacağız.
Bu nedenle aslında piyasalar biraz daha soru işareti, biraz daha belirsizlik içerisinde hareket ediyor. Aynı şekilde bu Bitcoin'e de yansımış oldu. Zaten Bitcoin halihazırda Amerika'da ETF olarak da borsada işlem gördüğü için burada Amerika'daki borsanın biraz daha negatif gitmesi aynı şekilde Bitcoin'i de etkiliyor. Oradaki olumsuzluklar Bitcoin'i etkiliyor. Bitcoin'deki olumsuzluklar kriptoyu etkiliyor, altcoin'leri etkiliyor. Böyle bir kartopu içerisindeyiz. Biraz daha burada Bitcoin'in dominansının düşmesi özellikle kriptoyu, altcoin'leri en azından biraz daha rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Bunun da ilerleyen süreçte işte Ethereum ETF'leri belki onaylanırsa bu şekilde gerçekleşebilir veya farklı projelerde eğer güzel haberler görürsek o altcoin'lerin hareketiyle birlikte para akışı tekrardan altlarda dönebilir. Ama onun dışında şu anda baktığımızda zaten piyasa genel olarak Bitcoin ETF'lerini takip ediyor ve Bitcoin ETF'leri de aynı şekilde Bitcoin'in fiyatını etkilediği için altlarda Bitcoin fiyatını biraz daha takip ediyor. Bu döngüden bir şekilde artık çıkmamız gerekiyor. Şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.